Abi sorun ya.
Nasıl? Şimdi,
Cenazesine gittim. Hani haber gelince ben zaten yoğun bakımdaydım.
şimdi o gibi Emre Bey.
Hani evden çıkıp da yoğun bakıma bile gitmedim annemin yanına.
Evet.
Ben zaten hani yok abi.
O gibi o gibi durumlarda bizim yapacağımız şey yüz on ikiyi Vefa grubunu arıyoruz. Vefa grubu size orada destek veriyor. Sizi bu şekilde cenazenize katılmanızı ve tekrardan evinize gelmenizi sağlıyor. Şu anda sizler karantina ihlali yaptığınız için, Covid'de olduğunuz için, temaslı olduğunuz için ve diğer vatandaşlarımızın sağlığına tehlikeye attığınızdan dolayı biz sizi K Y K yurduna e, misafir edeceğiz.
Abi siz neye çekiyorsunuz?
Oraya götürüyoruz arkadaşlarımızla beraber. Size.
Yok abi yaz cezayı yaz abi.
Şu şekilde e, tamam.
Annem vefat etti abi, benim acım var. Raporu da sana gönderdim.
E, evet gördüm, raporu gördüm ben, tamam.
Raporun da var. Ben nasıl gitmeyeyim, nasıl gideyim?
Eşinizle beraber, çocuklarınızla beraber sizi K Y K yurduna misafir ediyoruz efendim.
Ben sakinleştiriciyle ayakta duruyorum. Tamam.
Siz mi çekiyorsunuz abi?
Ablacığım aracımız burada.
Helal, helal
Yenge buraya git.
Nak, nak, nakil aracımız burada ablacığım.
olsun böyle devlete.
Hanımefendi.
Bak nerede?
Zöhre Hanım, nakil aracımız burada.
Aç mısınız diye soran yok ya, kameraları çekersin.
Yeter ya. Vallahi.